Denizzeyrek, İlk taşı Acun Ilıcalı atsın. Sosyal medya kimi zaman mahkeme oluyor, yargı dağıtıyor. Yargıçlar, savcılar sosyal medya mahkemesinin eğilimlerine göre kararlar veriyor. Kimi zaman rage meydanına dönüyor Twitter. Taşlar, kayalar havada uçuşuyor. Troll orduları muhalifleri, gazetecileri, kanaat önderlerini linç ediyor durmadan. Bazı gazeteciler ertesi gün yazacakları konuyu sosyal medyanın T T yani Trend Topic eğilim konusu etiketlerine göre seçiyor. Sosyal medya ile ilgili bu tespitleri uzun uzun yapmamın nedeni geçen hafta magazin dünyamızda yaşanmış görünen ama aslında Türkiye'nin genel sosyal durumunu yansıtan bir olaydı. Malumunuz bir televizyon kanalında popüler bir yemek yarışması var. Adı MasterChef. Bir grup genç hafta boyunca yemek yapıyor. Aynı zamanda şef olan üç jüri üyesi yemekleri değerlendiriyor. Başarılı olanlar bir sonraki hafta yarışmaya devam ediyor. Başarısız bir kişi de eleniyor. İşte o yarışmadaki gençlerden biri olan Uğur Yılmaz Deniz, on yedi on sekiz yaşlarındayken sosyal medyada ağır küfürlü mesajlar paylaşmış. Küfürlerinden nasibini almayan kalmamış. Gerçekten tasvip edilecek bir davranış değil. Uğur Yılmaz Deniz aradan geçen sekiz on yıl boyunca büyümüş, olgunlaşmış. O küfürbaz profilinden uzaklaşmış görünse de geçmişteki ağır mesajları nedeniyle yarışmadan diskalifiye edilebilirdi. Edilmeliydi ve edildi de. Ancak ilgili şirket olay ortaya çıktıktan sonra yarışmacıyla anında yolları ayırıp yoluna devam edebilecekken bir hafta boyunca Uğur Yılmaz Deniz'i yarıştırmaya devam etti. Bununla da yetinmedi, yollarını olay ortaya çıktıktan on gün sonra eleme gününde canlı yayında ayırma yolunu seçti. Yarışmanın jüri üyeleri güya sorumlu yayıncılık çerçevesinde kamera karşısında adeta mahkeme heyeti gibi konumlanarak ahlak dersi verdi. Sosyal medyada zaten linç yemiş, taşlanmış ve pişman olmuş yarışmacıyı reyting uğruna bir de canlı yayında linç etmeyi, ağlatmayı, özür diletmeyi seçtiler. O anı izlerken aklıma ilk gelen cümle, Uğur'a ilk taşı günahsız olan atsın oldu. Uğur Yılmaz Deniz'e ilk taşı attığı her adımla ahlak konusunda abideleşen biri olarak kanalın patronu Acun Ilıcalı atabilir mesela. Ahlak abidesi derken haşa, özel yaşamını kastetmiyorum. Neyi mi kastediyorum? Mesela yarışmaya Adana'da, Bursa'da çekmek için astronomik rakamlar almasını kastediyorum ve işi Adana'da ayrı, Bursa'da ayrı tarifeyle yapmasını. Yani şehri tanıtım ücreti olarak Adana'daki C H P'li belediyeden üç yüz kırk bin T L alırken kanalın merkezinin bulunduğu İstanbul'a daha yakın, lojistiği daha uygun olan Bursa'daki AK Partili belediyeden altı yüz bin T L almasını. Aradaki küçük farka bakar mısınız? iki yüz altmış bin T L. Kamunun tüyü bitmemiş yetimin kaynaklarını tutturduğuna göre almak ne büyük ahlaki meziyettir değil mi?
Kim bilir gittikleri diğer şehirlerde hangi tarifeleri uyguladılar. Acun Ilıcalı'yı sosyal medyada muhalefet mensuplarına, gazetecilere, aydınlara, kadınlara kesintisiz bir şekilde hakaret eden, küfretmekten çekinmeyen, hatta tehditler savuran trollerin, robot hesapların yöneticisi ya da finansörü olan saygın kişiler ya da kurumlar izleyebilir. Peşi sıra en bariz, en galiz hakaret sözcüklerini konuşma metinlerine serpiştiren, resmi kürsülerden rakip partilerin yöneticilerini, kendilerine destek vermeyen toplum kesimlerini hedef alan siyasetçiler geçebilir mesela. Şimdiki taş atma sırasını ise Rize'nin Fındıklı ilçesinde sırf üzerinde Atatürk yazıyor diye park tabelasının yedi bin liralık maliyetini belediye başkanına zimmet yazmak isteyen ama iki yüz altmış bin T L Acun Ilıcalı Bey'e verilince kayıtsız kalan devletimize veriyorum. Şimdi bir düşünün. Uğur Deniz Yılmaz'a taş atma kuyruğuna siz kimlere eklemek istersiniz?